Paro burada.
Aman Allah'ım. Başım neden bu kadar ağrıyor benim? Uykumu da aldım.
Çok sarhoştun.
Ne?
İç bunu, her şeyi anlatacağım.
Berbat bir şey. Asla içemem. İnsan bunu içeceğine zehir içsin daha iyi.
Çabuk iç bitir. Hadi.
Hmm.
Eğer dün gece aptalca içki içip sarhoş olmasaydın, buna ihtiyacın da olmazdı.
İçki mi? Ben mi?
Evet. Hem de ne içmek? Bir bardak değil, bardaklar dolusu içtin.
Ama nasıl? Nasıl yaptım?
Madem kaldıramayacaksın, neden içtin o kadar? Ah, öyle tuhaf şeyler yaptın ki. Şu odaya bak. Sence neden başkasının odasındayız?
Senin yüzünden maymun gibi dans ettin. Partide bir rahat durmadın. Hatta olay çıkardın. Seni bir türlü durduramadım. Bayan Gitanjali'nin saçını çekip kopardın.
Ne?
Evet.
Bayan Gitanjali'nin saçını mı kopardım?
Aynen öyle. Bununla kalsa yine iyi. Evet. Sonra piste atlayıp garip bir dansa başladın. Daha neler yaptın neler Paro. Üstelik gerçekten de kötü bir şarkıcıymışsın.
Aman Allah'ım. Neler yapmışım böyle? Peki sonra?
Sonra seni zorla buraya getirmem gerekti. Durmak bilmeden konuşuyordun.
Sonra?
Dır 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 bir türlü susmak bilmedin. Şey yapmasaydım daha da...
Eğer beni...
Ben de hatırlamıyorum. Sonra sızmışım. Hadi artık çıkalım hadi. Şimdi odayı temizlemek için biri gelir buraya. Neden başkasının odasında olduğumuzu açıklayamayız sonra. Açıklamak için şeyden başlamak lazım. Öyle değil mi? Senin o... Ah, çabuk hazırlan da gidelim. Hadi sene. Nereye gitti bu kız? Odasında da yok. Ortadan kaybolmayı resmen huy edindi. Bayım bakar mısınız?
Buyurun.
Paro'yu gördünüz mü?
Paro kim?
Kendisi benim eşim. Uzun boylu ve beyaz tenli, ince vücutlu, kocaman güzel gözleri vardır.
Ha evet, aşağıda.
Aptal kız ne yapıyor yine?
Sizden bütün kalbimle özür dilerim efendim.
İyi de neden diliyorsun anlamadım. Hem saçımı ne zaman çekmişsin?
Dün gece içkiyi fazla kaçırınca o kadehi elinizden alıp içkinizi içmişim, öyle değil mi? İnanın efendim, ben hayatımda ilk kez dün gece sarhoş oldum. O yüzden de inanın ne yaptığımı hiç bilmiyordum.
Size yalvarıyorum efendim. Ne olur benim yüzümden Rudra'ya ceza vermeyin.
Hayatım bir dakika. Bu söylediklerini sana kim anlattı söyle bana.
Rudra anlattı.
Sen öyle şeyler yapmadın ki.
İyi de Rudra bana dedi ki gece...
Binbaşı Rudra, bu kızı neden bu kadar üzüyorsunuz?
Ben sadece şaka yapmıştım efendim. Ama sanırım o pek anlamamış.
Ah! Binbaşı Rudra Pratap Ranavat şaka da yaparmış. Bugünün tarihini kesin bir yere not alalım bence. Hayatının ilk şakasıysa hiç şaşırmam. Yıl dönümümüze denk geldi demek. Bir şey söyleyeyim mi? Çok kötü bir şakaydı. Neyse, sanırım biz gitsek iyi olacak. Rudra'yla Paro rahat rahat kavga etsinler.
Rudra, bol şans. Hadi.
Hazırlanmaya çıkmıştım. Neden ayrıldın odadan? Buranın yabancısısın sen. Ya kötü bir şey olsaydı? Kaç kere söyledim. Bir şey konuşurken yüzüme bak. Gözlerime.
Bakmayacağım işte. Çünkü sana gerçekten çok kızdım. Doğrulara önem veren sen bana neden yalan söyledin ki?
Yalan söylemedim Paro, şaka yaptım.
Belki sana göre şakaydı. Ama işin benim yüzümden riske girdi diye nasıl da korktum ben biliyor musun? Beni bu şekilde cezalandırmayı düşündüysen yazıklar olsun. Ölebilirdim ben. Sen işte o zaman görürdün şakayı. Seninle bir şey konuşmak istemiyorum. Zaten sen beni pek sevmiyorsun. Hatta nefret ediyorsun. O yüzden ben de daha fazla konuşup kızdırmak istemiyorum. Bir köşeye gider otururum ben.
İyi, tamam. Benimle savaşacak mısın yoksa eve gelecek misin?
दिल की धड़कन सुनी।